Evde kolaylıkla yapabileceğiniz Adana tavuk şiş ve lavaş tarifi. üç yüz gram tavuk göğsü, bir adet kapya biber, iki diş sarımsak, bir adet soğan, suyunu iyice süz, birer çay kaşığı pul biber, tuz, kekik, bir yemek kaşığı yağ, bir yemek kaşığı un, iyice yoğur. Verdiğim tariften toplam beş adet Adana şiş çıkıyor. Şişi takarken elini mutlaka yağla, eline yapışmaması için. Toplam yarım saat buzdolabında dinlendir. Ben tavada yaptım, isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Esmerleşene kadar iki tarafını iyice pişir. Lavaşı için bir su bardağı su, bir su bardağı un, bir çay kaşığı tuz. Topaklar gidene kadar iyice karıştır. Kıvam bu şekilde olacak. İstediğiniz büyüklükte tavaya yayabilirsiniz.
Bu arada videomu beğenip takip ederseniz sevinirim.